Duruşmasında mahkeme heyetinin avukatları zorla salondan çıkartmak istediği anlar görüntülendi. Avukatların ayakta olduğu fotoğrafta salonun içinde Robocop olarak bilinen jandarmalar görülüyor.
Duruşma salonu bizim. O duruşma salonu savunmanın.
Ergenekon davasının 13 Aralık'taki duruşmasında 100 bini aşkın yurttaş salon dışında, 200 avukat da salonun içinde mücadele verdi. Mahkeme heyeti ise avukatları salondan zorla atmak istedi. İşte o anlar bu fotoğraf karesine yansıdı. Cezaevi önündeki yurttaşların cezaevini kuşattığı dakikalarda avukatlar söz hakkı almak için amansız bir mücadele veriyordu. Mahkeme ise söz isteyen avukatları salondan çıkarmakla tehdit etti. Hatta avukat Vural Ergül'ün salondan atılması talimatını verdi.
Tabii haklı olarak meslektaşımız söz almakta ısrar edince duruşmadan atmaya karar verdi. Atmaya diyorum bakın, çıkartılmasına değil. Onlarca Robocop avukatların üzerine yönelince bütün avukat arkadaşlar kenetlenerek meslektaşımızı bırakmayız dediler.
Ancak salondaki diğer avukatlar meslektaşlarının atılmasına izin vermedi. Ergül'ün etrafını saran avukatlar meslektaşlarını korudu. Bu kez devreye Robocop'lar girdi. Salona bir anda giren Robocop'lar avukatları tek tek salondan çıkarmak istedi. İşte o anlar bu fotoğraf karesine yansıdı. Fotoğrafta emekli astsubay Oktay Yıldırım'ın avukatı Yıldırım Çavuşovalı ve önünde 3 avukat görünüyor. Avukatlar kendilerine ayrılan bölümde ayakta duruyor. Tutukluların kullandığı kapıdansa Robocop'lar giriyor. Fotoğraf karesinde Robocop'lardan 7'si görülüyor.